Selamlar herkese. Bora ben. Bu kanalımın ilk videosu. Kendimden bahsedeceğim biraz size. Tanıtım videosu gibi bir şey olacak. Ben Mersin'de doğdum. doksan dört doğumluyum. iki bin on iki yılında İstanbul'a taşındım ve biraz daha büyük bir şehirde devam etmek istedim hayatıma. Okudum. Okuduktan sonra işte bir takım meslekler yaptım. Yani kurumsal bir hayattaydım buraya gelmeden önce. beş yıllık bir kurumsal bir lojistik firmasında çalışıyordum. beş yıldır. Fakat yani siz de tahmin ediyorsunuzdur ki Türkiye'nin ekonomik durumu gereği yani herkes zorlanıyor. Durumu iyi olan insanlar veya hani bir şirket sahibi veya da bir işletme sahibi olan insanlar dışında evet, genel bir ekonomik buhran var. Ben zaten çocukluğumdan beri Amerika'ya gelmek istiyordum. on dokuz yaşında anneme, anne ben Amerika'ya gideceğim <laughs> haberin olsun dedim. Ondan sonra zaten üç yıl sonra işte vizeye başvurdu annem. Ondan sonra vizeyi aldık, bir kenarda durdu işte vesaire. Derken ben buraya neden geldim, ne amaçla geldim? Bunları ilerleyen videolarda da açıklayacağım sizlere. Şu an tam sunset değil ama gün batımına doğru şu an Camden Drive'dayım. Bu klasik herkesin klasik herkesin fotoğraf çektiği yer. Şöyle göstereyim. Şu dönen bir yol vardır ya. Palmiyeler falan. Güzel bir ortam. Yani nezih yerlere gidip oralarda videolar çekmeye çalışacağım sizlere. Kanalım bu arada ana amacı spor üzerine olacak. Sağlıklı beslenmeye yönelik ve spor üzerine. Ben bu arada zaten fitness eğitmenliği yapıyorum. Burada da fitness eğitmenliğini inşa edeceğim. Amacım bu yönde. Şu an hatta ders verdiğim üç kişi var. Bir buçuk ay oldu buraya geleli. Bir buçuk ay hatta tam olmadı. Bir, bir ay işte kaç hafta? İki hafta, bir ay bir hafta falan. Ayrıca Türkiye'deki yani sizlere de uzaktan danışmanlık, uzaktan eğitim gibi paketlerim olacak. Tabii bunlar T L bazında değerlendirilecek. Olacağı zaman zaten haber veririm. Bu arada Instagram'dan da beni takip edin. Bora Bakir. Instagram'dan da bayağı bir paylaşım yapıyorum. Storylerden vesaire falan da takip edebilirsiniz. İlk videom biraz bir tık da heyecan yok değil, var. Başlıca bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu arada İlk videom olduğu için beğenmeyi unutmayın. Bana çok büyük bir desteği olacak. Hem desteğin yanı sıra motivasyon da olacak. Bir sonraki videoları çekmemde katkı sağlamış olursunuz bana. Ayrıca nasıl videolar çekmemi istiyorsanız onu da lütfen yorumlara belirtin. Atıyorum araba fiyatlarını çek dersiniz. Ne bileyim ev fiyatları olabilir. Veya da işte hani abi işte kampa git, kamp videoları çek işte veya da Los Angeles'ın diğer görünmeyen yerleri olur. Görünmeyen yerleri dediğim öyle çok çekilmemiş işte ne bileyim Santa Barbara'ya. Santa Barbara'da çok video çeken var mı? Onu tam bilmiyorum ama o Santa Barbara olabilir. Güzel bir yermiş. Öyle duydum. Ben de henüz yeniyim burada. Yani çok böyle aman aman gezmedim daha. Olabildiğince işte işlerimi oturtmaya çalışıyorum. Bunun yanı sıra yani işte bana hani yorumlara yazın. Şu tarz videolar güzel olur. Bu tarz videolar market market alışverişi olur. Fiyatlar olur. Fiyatlar burada da bir tık galiba artıyor. Ama bana <laughs> çok da artmış gibi gelmiyor. Yani Türkiye'den sonra abi yani gelmeden işte Getir'den ben çok sipariş veriyordum. En son hamburgerlerin hamburger ve patates menü de değil yüz lira, yüz, yüz, yüz on, yüz yirmi lira falan olmuştu yani en son. Yani cidden Türkiye'de bilmiyorum. Umarım düzelir. Umarım düzeliriz. Ama neyse başlıca bu şekilde arkadaşlar. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Dediğim gibi yorumlara yazıp beğenirseniz çok sevinirim.
Ayrıca Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.